Online Marul Tarla Günümüze hepiniz hoş geldiniz. Ben Kubilay Kıllı. Vilmorin Anadolu Tohumculuk'ta tüm Türkiye'ye marul ıspanak ürün sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Bugün tüm gün boyunca sosyal medya hesaplarımızdan Türkiye'nin farklı illerinde Vilmorin Anadolu Tohumculuk olarak geliştirmiş olduğumuz bazı marul çeşitlerimizi sizlere tanıtacağız. İlk sırada iceberg çeşidimiz olan Green Moon var. Şu anda Mersin'in Tarsus ilçesine bağlı Verimli Mahallesi'nde Severoğlu Tarım'ın işletmesinin bir arazisindeyiz. Bu tarlanın dikimi otuz Eylül ve üç Ekim tarihleri arasında yapıldı. Yaklaşık beş altı gündür de tarlanın hasadı gerçekleşiyor durumda. Green Moon erken güz olarak adlandırılan Eylül sonu dikimlerine göstermiş olduğu performans ve uyum ile ilk akla gelen çeşit konumuna geldi. Bölgenin ilk hasat döneminde göstermiş olduğu uyumla lider çeşit durumuna gelmiştir. iki bin on yedi yılında ilk satışına başladığımız Green Moon, her zaman izlediğimiz yol olarak tüm Türkiye genelinde yapmış olduğumuz Ar-Ge çalışmalarını başarıyla tamamlamış ve bütün bölgelerin güz dönemi dikimlerine uygunluk göstermiştir. Yetiştirecek özelliklerinden bahsedecek olursak, ilk gelişim dönemlerindeki sıcak hava isteğinden dolayı Ege ve Çukurova'da erken güz dönemine dikimlerine daha uygun. Ayrıca ilk gelişim dönemlerindeki su ve gübre isteği fazla olduğu için dikimle beraber ilk su ve gübresini geciktirmemenizi tavsiye ediyoruz. Ürünün özelliklerinden bahsedecek olursak, homojen baş yapısı, erkenciliği ki bu erkencilikten kastımız dikimden kırk kırk beş gün sonrasında çeşit hasat olgunluğuna ulaşabiliyor eğer uygun iklim koşulları da varsa. Alt kısmı düz olduğundan dolayı da kasa duruşu oldukça güzel. İlave olarak ilk düşen kırağlarda çeşitin kalın yaprak yapısından dolayı don ve kırağı zararına biraz daha yüksek tolerans olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca hastalık dayanımı olarak bit dayanımı ve yüksek mildiyo dayanımı da mevcuttur. Vilmorin Anadolu Tohumculuk ailesi olarak her zaman ve her yerde yanınızdayız. Bugün tüm gün boyunca sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Günün sonunda yapacağımız canlı yayınla bütün sorularınızı yanıtlayacağız. Bu bölgede Green Moon'dan bahsettik ve sıradaki videomuzda İzmir bölgeye geçiyoruz ve orada da size Garon çeşidimiz hakkında bilgiler vereceğiz. Bizi takipte kalın.